Riskli gebeliklerin takibini normal kadın doğum uzmanları da yapabilir. Ama bazen bazı durumlarda riskli gebelikler uzmanlarından görüş almaları ya da onlara yönlendirmeleri gerekir. Çünkü bazı durumlar uzmanlık gerektiriyor. Örneğin ikizlerde ciddi problemler olabilir. Bebekten örnekler alınması gerekebilir. Veya ileri düzey ultrason yapılması gerekebilir. Bu durumlarda yüksek riskli gebelikler uzmanı takip eder, gerekli tanıları koyar. Ayrıca yüksek riskli gebeliklerin de hastanede uygun bir şekilde tanı ve tedavilerinin yapılması için de bulundukları hastanenin de şartları önemli. Böyle bir gebeliği bütün konsültasyonlarıyla yürütebilecekleri çok büyük merkezler, perinatoloji merkezleri olabilir, perinatoloji konseyleri olabilir. Bu nedenle kendilerinin kadın doğum uzmanlarının herhangi bir danışmak istedikleri konu olduğu zaman bu gebeleri daha üst düzey bir bölüme, bir merkeze yönlendirebilirler.